Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Bugün arkadaşlar bana mücadeleden Grom aldım. Yani mücadeleyi kazandım. Ondan sonra ardından da mega kutudan Meg çıktı. Alın, o mega kutu da şuradaki. Şuradaki mega kutudan çıktı. Ya gerçekten <laughs> çok şaşırdım. Bir an ne oluyor sandım. Ne oluyor sandım diye. Ne oluyor dedim. Vallahi bir an kötü oldu gibi, bir an iyi oldu gibi, bilmiyorum. Ama karakter çıkması iyidir. Dur lan arkadaşlar, size bir iddiaya girelim. Hiç hasar yemeden bu adamı öldürürsem like atıp abone olacaksınız. Hiç hasar yemeden bu adamı öldürürsem abone olup like atacaksınız. Menzili de uzun ya, sıkıntı. Abi bir tane daha vursam. Okey arkadaşlar. Gördünüz, abone olup like atıyorsunuz, haberiniz olsun. Hayır, hayır. Dönüştük. Bastım. Aa, gel. Kankam ne yapıyorsun? Sakin ol. Oğlum. Alana gittin lan. Devam. Şu bir. Hayır, şu bir. Şu artık bir. Heh. Ha, bir tutarsa ölürüm. Bir tutarsa ölürüm. Canım çok az çünkü. Dönüşmem lazım. Hadi be. Neyle alacağız şimdi? Grom. Grom iyidir ya, alırız. Grom'la alacağımı düşünüyorum. Onu yedin. Bunu da ye. Şunu da ye. Okey. Temiz. Devam. Devam ki. Lanet olsun dostum, bu çocukların yap. Aha arkadaşlar, yine iddia geliyor. Poco'dan hiç hasar yemezsem like atıp abone olacaksınız. Hayır ya, sıkıştırdı. Ben şu an hasar yiyeceğim galiba. Ama dönüşüp hasar yersem sayılmaz. Tamam. Şu an sayılmıyor o hasar yediklerim.
Şu an hasar yemedim. Yiyeceğim ya, vurma ya. Yedik. O ultiyi de bastım değil mi ben? Tüh, basmışım. Neyse ama önceki iddiayı kazandım arkadaşlar. Like atıp abone olacaksınız. Şu, şu, bu. Oğlum ya. Hadi be. Nasıl ya? Bir de sinirli atıyor ya. Tamam, bittin. Lan! Öl lan! Dur ben de bir can, ama o canını toparlamasın ya. Tamam bu lan! Ben gerçekten benim mallığım. Devam. Arkadaşlar hasar yemezsem yine bir like atıp abone olun. Ama dibime giriyor ya. Böyle bir şey orroluk yok. Hayır, yedi. Yedi yedi yedi. Yat aşağı. Şimdi Grom vs Grom. Hadi bakayım. O ulti değmez. Okey. Benim ultim dolmadı. Şu bir. Değmedi lan. Kardeşim. Selamun aleyküm. Ben Ömer. Kesici Ömer de diyebilirsin. Veya keskin nişancı. Devam. Ben Nita'da zorlanırım ya. Nita'da zorlanırım. Squeak'te zorlanırım abi. Direkt ulti basacağım. Arkadaşlar neyse. Hayır. Lan! Lan 88 can. Şansa gel. Vallahi billahi şansa gel ya. Böyle bir şans yok abi ya.
Abicim yiyecek misin? Abi öldük ya. Şimdi B vs Nita. Şu bir. Kankam şunu tutar mısın? Tut şunu. Aa, bitmedi mi? Hadi bakayım. Ne oldu oğlum? He? Şu bir. Al sana şu iki. Hadi bakayım. Devam ki. Şimdi biraz zorlanabilirim abi. Dikkatli oynayacağım. Geride oynayacağım birazcık. Şuradasın. Bir tane vurursam çok güzel olacak. Bir de o benim yakınıma girerse direkt bitiririm. Aha gel. Gel kankam. Bir dondursam onu. Aha. Okey. Bitti. Arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kulübüm de burada. Gelebilirsiniz. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 70 abone olduk. Herkese çok teşekkür ederim tekrardan. Bu yolda beni desteklemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye.